Şu anda Potsdam'da tarihi yel değirmeninin olduğu bölgedeyim. Tarihe BERLİN'DE HAKİMLER VAR sözüyle geçen bu değirmen ciddi anlamda sonrasında da alıp başını gitti. Ee, bu değirmeni Atatürk de bin dokuz yüz on yedi otuz bir Aralık'ında gelip ziyaret etti. Çünkü merak etti bu değirmenin hikayesini. Hikaye de şu şekilde, kısaca özetlemek gerekirse, Kral ikinci. Frederick, e, sarayını yaptırırken bu değirmeni de satın almak istiyor. Değirmenci her ne şartta olursa olsun burayı satmayacağını söylüyor. Kral da ben kralım, burayı alırım diye inat ediyor. Bunun üzerine değirmenci tarihe mal olan sözünü, BERLİN'DE HAKİMLER VAR sözünü krala söylüyor. Mahkemelik oluyorlar ve Berlin Mahkemesi bu bölgenin, bu değirmenin hala sahibinde kalması gerektiğini, değirmenciye ait olduğunu belirtiyor. Bunun üzerine de değirmenci ile ikinci. Frederick komşu olarak hayatlarına devam etmek durumunda kalıyorlar. BERLİN'DE HAKİMLER VAR.